Çabuk çabuk. Çabuk.
Bu ne kızım be? Senin yemekten anladığım bu mu? Üç dakika içinde koca yarım ekmeği indirttim mideye.
Benim tam vaktinde evde olmam gerekiyor, tamam mı? O yüzden. Ne yapayım? Çabuk ya hadi. Gidelim mi? Hadi. Hadi hadi hadi.
Narin. Gitme.
Olmaz. Gideyim.
Şş. Baksana. Pazar günü gelsene bize, babamlar İstanbul'a gidiyor. Çiftlikte dururuz.
Yok gelemem. Bak on dakika geç kaldım, ben bunun hesabını nasıl vereceğim diye düşünüyorum.
Sen beni sevmiyorsun. Zaten sevsen bir takım şeyleri göze alırsın değil mi?
Seviyorum.
Aha. Tamam, tamam. Anlaşıldı. Araştırmaya devam edin. Bu iş iyice çığırından çıktı artık. Motor çalıntıymış. Dere kenarında bulunmuş. Belli ki seninle uğraşan biri var. Kaç kere arabana zarar verdiler. Sen burada yalnızken çiftliği yakmaya kalkıştılar. Şimdi de bu. Biri seni takip ediyor belli.
Beyim yemek hazır, buyurun.
Ne oluyorsun Nalan? Yani sana da bahane lazım keçileri kaçırmak için. E toparla kendini. Tedbirimizi alıyoruz işte. Hadi geç.
Ben geliyorum.
Efendim.
Narin sana bir şey soracağım.
Ne oldu? Sesin bir kötü geliyor.
Senin böyle peşinde olan, askıntı olan birisi var mı hayatında?
Yo. Yok öyle kimse. Niye olsun ki?
Ne bileyim seninle olduğum zamanlar hep başıma bir iş geliyor. Senden sonra yine saldırıya uğradım. Bu arabaya yapılan saldırılar, yangın. Şimdi de bu olay. Senin belalın falan var mı kızım?
Yani yok öyle biri. Bilmiyorum ki işte. Babür var bir tek mahalleden. O. O da öyle çok önemsenecek bir şey değil.
Tamam. Nasıl düşünmedim ya ben o iti? Tamam halledeceğim ben, tamam. Kapa sen. Osman çocukları topla hemen kulübe gel. İşimiz var. Ne istiyorsun lan sen benden? Ha? Ne istiyorsun oğlum? Niye lan saldırıyorsun arkadan sinsi sinsi?
Ben bir şey yapmadım.
Ha? Bir şey yapmadın ha? Bu iz ne lan ha? Sana levyeyle vurdum hatırlamıyor musun lan? Ulan kabadayı bozuntusu. Arkamdan sinsi sinsi saldırıp işimi bitireceğini düşündün ha? Ama işler yolunda gitmedi. Ulan seni.
Ne oluyor lan burada? Ne işler çeviriyorsun lan sen benden habersiz?
Bak. Onun koluna vurduğumu söylemiştim sana baba. Bize saldıran bu itmiş.
Çıkın dışarı hepiniz. Çıkın dışarı dedim.
Ben yalnız bırakmayayım. Kalayım başkan.
Ne zaman adam olacaksın ulan sen? Emeklerimin karşılığını böyle mi ödeyeceksin? Nankör!
Benim sana saygım sonsuz. Ama o şerefsiz oğlun benim aşık olduğum kıza göz koydu.
He? Hangi kızmış ulan bu?
Narin.
Ulan Fırat'ın işi mi olur lan o kızla? Ayarı mı o kız onun? Sen yanlış anlamışsındır.
Babür, Narin bildiğin kızlardan değil. Onun okuldan başka bir şeyle işi olmaz. Hem biliyorsun, onu biz okutuyoruz. Sen ekmek yediğin adamlara kötülük etmeye utanmıyor musun?
Babür, oğlum. Ben Fırat'ı yollayacağım zaten buradan. Üniversiteyi bitirecek, yurt dışına master'a gidecek. İşi, gücü, yeri, yurdu şimdiden hazır onun. Oğlanın üstüne gidip tozutturma. Ayrıca sen de hangi kızı istiyorsan gider ister alırız. Fırat'ın işi olmaz o kızla. Anladın mı? Dikkatli olacağız, tamam mı Fırat? Hadi bakalım aslan parçası. Hoppa! Heh, şunları da geçiriyoruz buraya.
Bey ben de bindirsin ata.
Al sen şunu koy. Ben bir konuşayım beyle, dur. Bey.
Babür. Gel bakalım aslan parçası. Hoppa! <laughs>
At benim.
Ah! Yedik mi lan atını?
Ulan dur. Lan. Dursana oğlum.
Şimşek benim, benim.
Dur oğlum dur. Babür çocukla çocuk oluyorsun.
<laughs> Bak sen bak, bacak kadar boyuna bakmadan.
Şimşek benim.
Tamam tamam senin.
Onu döverdim ben ama küçük diye el kaldırmadım. Anladınız mı?
Tamam. Tamam oğlum dur.
Şimşek benim.
<laughs> Tamam tamam senin.
Yavrum, ne ettiler sana? He? Kim yaptı bunu?
Gir içeri anne.
Elleri kırılsın yere geleseciler.
Tamam anne geç.
Ay, haline bak.
Efendim?
O Babür denilen adam bir daha senin yanına yaklaşamaz, merak etme. Narin. Ben gidiyorum, biraz olmayacağım buralarda.
Nereye?
Ya babam çok gerildi, annemi de kötü etkiledi bu olaylar. Yolluyorlar işte beni. Önce biraz tatile gideceğim, sonra da okula giderim orada. Fırsatım olursa ararım seni.
Fırsatın olursa mı? Olmazsa bir fırsatın gezip tozmaktan, değil mi? Tamam, ben zaten bu telefonu kulübe bırakacağım, alırsın oradan. Kaybolur, maybolur, neme lazım, emanet ya. Hoşça kal.
Lan. Ne manyak kız bu ya.
Buraya gelme bir daha. O kızı da görme bir daha. Sakın.
Anne tamam. Bak artık zarar gelmez o itten bize. Dersini aldı, tamam mı?
Ya yine saldırırsa hapse attırın onu.
Anne babam sevgili Babür'ü hapse attırır mı hiç? Bilmiyor musun sen? Bak zaten sinirli. Hadi kızdırma babamı. Gel ben sana ilaçlarını vereyim. Gel.
Bir daha gelme. Gelme bu eve. <laughs> Gelme. Bu eve gelme bir daha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.